Siz evi nasıl yaptınız? Oturduğunuz evin bir hesabını verin.
Efendim benim e, benim kendi evim, kendi mal beyanımda belirtilmiş olan ev.
Ondan sonra sizin işiniz değil bunlar.
Sen Mansur Yavaş'ın Londra'daki kızının evini sor önce. Efendi, suyu konuşuyoruz, suyu.
Döneminin Melih Gökçek dönemi sorgulanmadan Türkiye'de hiçbir yolsuzluk olayı araştırılamaz.
Sayın Mustafa Balbay bak, senin karşında, senin karşında öyle kolay lokma yok.
Melih Gökçek dönemi sorgulanmadan Türkiye'deki hiçbir yolsuzluk araştırılamaz.
Bana su konusundan başka konuya geçemezsin. Suyu anlatacaksın, suyu.
Bunları bırakın.
Ben sana suyu soruyorum. Metroyu mu konuşuyoruz bugün?
Kaçmıyorum.
Bugün Ankara'da Ankara çalışmıyor.
Siz gelmişsiniz, korsan program yapıyorsunuz. Böyle program olmaz.
Ankara çalışmıyor bugün beyefendi.
Cevabınızı verin, biz başka konularımıza geçeceğiz.
Bugün Ankara çalışmıyor Ankara'da. Ego kapattı. Sen orada ben yokken alanı boş buldun, istediğin gibi sallıyordun.
Osman Gökçek. Bir bay.
Ankara'nın suyunu, borularını nasıl patlattığını Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı'nın anlat. Bana bunu anlat.
Siz, sizin, ben bu Büyükşehir Belediyesi'ne de bir yanıt hakkı verilmeli.
Bana Ankara'daki boruların nasıl patladığını anlat vallahi.
Benim bu konuda söyleyeceklerim var.
Yok öyle kaçmak. Yakalandın, bunun cevabını vereceksin.
Ama asıl bu korsan bir program.
Hayır, bir saniye.
Bir kere şunu söyleyeyim.
Mustafa Bey var ya, sorulara cevap veremeyince nasıl kaçak dövüşüyorsun?
Bir müsaade edin.
Siz hep böylesiniz.
Mustafa Balbay, şu korsan yayın.
Yok yakalandın, yok ifadeni aldın.
dokuz milyon T L'lik
Yakalanmadım, ben stüdyodayım.
Mustafa Balbay, bir saniye.
Ama bu böyle program olmaz.
Kabul, kabul.
Osman Gökçek haddini bilmeli.
Kabul, bir saniye.
Biz evvelallah haddimizi biliriz. Siz haddinizi bilin Mustafa Bey.
Osman Bey.
Suyun kesilme sebebi Sayın Mansur Yavaş'ın kesik köprüden gelen kullanılmayan boruları tekrar kullanmaya başlarken fazla basınç vermesinden dolayı patlamasıdır. Niye yüz üç tanesine takipsiz diye bir laf etmiyorsun?
Size her şey sevap sevgili Gökçek.
Söyle.
C H P her şey irtikap.
Şimdi değerli Erdoğan Aktaş, bakın burada yüz on tane dosyanın yüz üç tanesi Sayın Mansur Yavaş takipsizlik alınca hak oluyor da Melih Gökçek alınca haksızlık mı oluyor Allah aşkına?
Dönemin fotoğrafı bu. Size her şey sevap.